Selam arkadaşlar, herkese merhaba. Muhteşem bir pazartesi ve akabinde de muhteşem bir hafta diliyorum. Gerçekten haftayı inanılmaz güzel başladık. Bunun için önce Rabbime sonsuz şükürler ediyorum. Sonrasında da e, tabii ki de yaşadıklarıma. Evet sevgili arkadaşlar, bugün bahsetmek istediğim çok güzel bir konu var. Aslında şöyle bir seri mi diyeyim, bu haftanın konusunu belirlemek istedim ve bunun için gerçekten yine her zaman olduğu gibi çok heyecanlıyım. Ee, kısaca ben Esra Herbalife Aktif Yaşam Koçuyum. Aynı zamanda İngilizce öğretmeniyim. iki bin on ikiden beri ürünlerle beslendikten sonra da iki bin yirmi bir itibariyle de full time Herbalife'da çalışma kararı aldım. Tabii onun öncesinde eğitimlerine, full zaman eğitimlerine böyle katıldıkça bilgilendim, kendimi geliştirdim, kendimi iyileştirdim, birçok şey kattım diyebilirim size sevgili arkadaşlar. O yüzden böyle YouTube'da ya da herhangi bir mecrada kendimi, Herbalife'ı, Herbalife distribütörlüğünü sizlere anlatmaya çalışıyorum. Peki bu sabah neyden bahsedeceğim? Bu sabah sevgili arkadaşlar kahvaltı ya da şöyle bir konu belirlemiştim. Kendimizi nasıl daha iyi hissedebiliriz? Sabaha nasıl daha iyi başlayabiliriz sevgili arkadaşlar? Biliyorsunuz bu gerçekten çok önemli bir konu. Birçok uzmanın dediği gibi sabaha nasıl başlarsak bütün günümüz öyle geçiyor. Ve günümüz yaşam şartlarına baktığımız zaman birçok kişinin hayatı çok yoğun geçiyor. Ev hanımı danışanlarımız var. Onlara soruyorum yoğun. Çalışanlara soruyorum yoğun. Erkek ya da kadın hiç fark etmez. Hepimizin hayatı gerçekten çok yoğun. Peki bu yoğun yaşantı içerisinde bizler daha kaliteli yaşamak, daha iyi hissetmek için bedenimize nasıl daha iyi bakabiliriz? Asıl soru bence bu kesinlikle. Ve şöyle bir şey var. Doğru sorular sorarsak da doğru cevaplara gideceğizdir mutlaka. Çünkü bizim hepimizin, yani şahsen benim öyle olmuştu. Kendimi çok iyi hissetmediğim bir dönemde acaba nasıl bir arayışa girdiğim zaman Herbalife'la tanışmıştım. Ve dolayısıyla da şu anda gördüğünüz gibi kendimi çok daha iyi hissediyorum. Ve peki bunun temel sebebi, başlangıcı ne arkadaşlar? Bizim hepimizin söylemiş olduğu bir şey var. Kahvaltını değiştir, hayatın değişsin. İşte günümüz şartlarını düşündüğümüz zaman en başından kimler kahvaltı ediyor diye şöyle bir sormak istiyorum. Ya da kahvaltı ettiğiniz zaman içerisinde neler var? Efendim içerisinde kendinizin bugün ihtiyacınız olan A vitamini, B vitamini, C vitamini, e, değişik değişik böyle vitaminler var mı? Adını da bilmediğimiz ama vücudumuzun ihtiyacı olan, değil mi? Bunlardan çok emin olamıyoruz arkadaşlar. E, bizler de işte uzun uzadıya kahvaltılar da hazırlamıyoruz. E, eskisi gibi kıyaslayamıyoruz da her şeyimiz doğal, her şeyimiz var. Bizler çok tarım ülkesinde yaşıyoruz da diyemiyoruz. E, bu şartlar altında ne yapacağız? Kendimize ideal bir kahvaltı bulmamız gerekiyor. Temel sebebi bu arkadaşlar. Sabaha daha iyi hissetmek için e, temel sormamız gereken soru bu.
Ve bilim adamları bunu yıllar önce, kırk yıl önce düşünmüşler ve bizim muhteşem şirketimizi Herbalife Nutrition'ı kurmuşlar arkadaşlar. Ve öyle bir kahvaltı hazırlamışlar ki içerisinde yirmi beş vitamin mineral var ve biliyorsunuz vitamin minerallerin günlük tüketilmesi gerekiyor. Bunun için doktor olmaya gerek yok. Biraz araştırdığımız zaman artık zaten şöyle bir etrafa baktığımda, sorguladığımda herkes her şeyi biliyor. E, dolayısıyla da vitamin minerallerimizin günlük olarak alınması gerekiyormuş. Depolanmıyormuş. Dolayısıyla ne yapacağız sevgili arkadaşlar? Bizler bir anda vitamin bir, yirmi beş tane vitamin minerali alırsak sabahımız çok güzel geçecek. Ve uzmanlar diyor ki eğer yaklaşık olarak yirmi gram protein tüketirseniz sabahları daha zinde, daha enerjik uyanabilirsiniz diyor arkadaşlar ve başlayabilirsiniz diyor. E ne yapacağız? E bunu da nasıl ne yap? Yani yirmi gram protein ne demek? dört tane yumurta mı yiyeceğiz biz sabahları? Oh my god, ben bunu düşünemiyorum bile. Siz yapabiliyor musunuz bilmiyorum. Daha önce deneyimlemiştim. Olmuyor arkadaşlar. E hiç böyle ayrıntılı falan düşünmeye gerek yok. O zaman sevgili bilim adamları ki seçilmiş bilim adamları, alanında uzman bilim adamlarıyla üç yüz tane, söylemesi ayıp, üç yüz tane bilim adamıyla geliştirilmiş harika bir kahvaltı var arkadaşlar. Herbalife Nutrition değerli şirketimin geliştirdiği. Bizler kendimizi daha iyi hissediyoruz. Gerçekten niye? Çünkü almamız gereken proteini, vitamin, minerali sadece bir bardakta, üstelik tadı enfes bir bardakla içmiş oluyoruz ve kendimizi hem harika hissediyoruz hem de harika görünüyoruz arkadaşlar. İnanın bir de bunun basit, sihirli ve eğlenceli olması, yapılışının çok kolay olması da insana çok heyecan veriyor. Biraz önce söylediğim gibi hızlı giden hayatta bir şeylerin akışına ayak uydurabilmek için o zamana, geçen zamana e, ayak uydurabilmek hem kendimiz hem etrafımızdaki sevdiklerimiz için e, ne yapmamız gerekiyor? Kendimize bir, bir kat daha, belki iki kat daha yaş ilerledikçe belki daha fazla iyi bakmamız gerekiyor arkadaşlar. Bir kahvaltı, işte öyle bir kahvaltı yapacağız ki vitamin minerali alacağız. Efendim içerisinde birçok e, protein, bir belli bir miktarda protein olacak, vitamin mineraller olacak. Hem de kolayca hazırlayacağız. Hızlı ve pratik olacak. Bastık mı düğmesine hemen karışacak. Ondan sonra güzel bir şekilde içeceğiz ve kendimize çok iyi hissedeceğiz. E ne olacak? E İnsan içinde neyse dışındakinde onu görürmüş. Etrafımıza pozitif enerjiyle bakacağız arkadaşlar. Bunlar gerçekten yaşanmış gerçekler, görüyorsunuz. E beni daha önce tanıyanlar bunun <laughs> ne demek olduğunu çok çok iyi bilirler. Dolayısıyla sabaha iyi başlamak kahvaltıyla mümkünmüş. Kahvaltımızı iyi hissederek, kahvaltımızı güzel bir şekilde yaparsak, vücudumuzun temel ihtiyaçlarını giderirsek ne oluyor? Daha iyi hissediyoruz ve daha iyi görünüyoruz. Arkadaşlar düşünsenize, biraz önce söylediğim gibi sadece bir bardakta yirmi beş vitamin mineral var. Efendim ben e, Şu anda çok gerçekten bunu anlatırken bile her zaman olduğu gibi heyecan duyuyorum. Sizlerin her zaman söylediğim videolarımın sonunda söylemek istediğim bir şey var. Mutlaka deneyimleyin. Deneyim en iyi öğretmendir. Bir öğretmen olarak, bir eğitimci olarak da bunu söylüyorum. Deneyim en iyi öğretmendir ve size çok şey katacaktır. Bir kahvaltınız değişti, kahvaltınız değiştiğinde hayatınızın değiştiğini göreceksiniz arkadaşlar ve buradan bu konuda yardımcı olabileceğim, yani hayatın değiştiğini gördüğüm arkadaşlarımın da dualarından yer almak benim için de ayrıca mutluluk verici olacak. Efendim benim bu sabah, bu, bu pazartesi konuşmak istediğim şey sabaha nasıl daha iyi hissederek ve daha iyi görünerek başlayabiliriz de. Neymiş efendim? Kahvaltımızı değiştirmemiz gerekiyormuş ve sonrasında da hayatımız değişecekmiş. Hepinize mutlu günler ve mutlu haftalar diliyorum. Her şeyin gönlünüzce olmasını diliyorum ve lütfen bu konuda ihtiyacı olan kahvaltısını değiştirmesini düşündüğünüz arkadaşlarımızın bu videoyu izlemesine vesile olun arkadaşlar. Hepinize hoşça kalın, görüşmek üzere.